Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi rekorlara imza atıyor. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin açıklanmasının ardından vatandaşlar yoğun bir şekilde ilgi göstermeye başladı. Öyle ki E-Devlet üzerinden yapılan başvurular üç buçuk milyona ulaştı. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, milletimizin ilk evim, ilk iş yerim projemize inancı tam. Projemize başvuranların sayısı üç buçuk milyona yaklaştı. Saat dokuz itibariyle başvuru sayısı tam olarak üç milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz elli. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu güveni boşa çıkarmayacağız ifadelerine yer verdi. Sosyal konut projesine kademeli bir şekilde yapılan başvurular kaldırıldı. on dokuz Eylül itibariyle vatandaşlar istediği saatte ve istediği günde başvurularını yapabilecekler. Sosyal konut projesi için E-Devlet üzerinden yaşanabilecek yoğunluğun hizmete erişimin engellenmemesi için kademeli alınan başvurular kapsamında Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son hanesi üzerinden başvuru yapılıyordu. Kademeli başvurunun kaldırılması vatandaşlar için büyük kolaylık sağladı.